Kutbudur. Elif harflerin peygamberidir. Dairede şekillerin peygamberidir, tamam mı? Her şey daireyle oluştu. Şimdi size mümkünat, bizler neler mümkün derken şunu tefekkür ederek sorun. Bir daire çizin ama bu daireyi nasıl çizin biliyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim, nurla, ışıkla çizildiğinizi gözünüzün önüne getirin. Ben hep ne yaparım biliyor musunuz? İşaret parmağımla çizerim. İşaret parmağımla. İşaret parmağının şehadet parmağı olduğunu biliyorsunuz değil mi? İşaret parmağından bir nur aktığını, ışık aktığını. Peygamber Efendimiz nasıl ki e, o mucizesinde ayı yardı oradaki ışıkla, değil mi? Ve bizler nasıl ki tahiyyat oturduğumuzda namazda La ilahe illallah Muhammeden Resulullah derken elimizi kaldırıyoruz ya. Orada nasıl Allahu Teala size elifi çizdirdiğini bir tefekkür edin. O da boş değil. Her şey elifle başladı değil mi? Evet. Sorularımız yok. Devam edelim. Şöyle yapıyoruz. Bu yönden bilinçlenmenizi istiyorum, tamam mı? Aslında bunu derslerde anlatıyorduk ama Rabbim diyor ki anlat. Bu, bunu da bilinçlenmenizi istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Daireyi çizdik. Her şey daireyle oluştu. Neden? Kün dedi Rabbim. Kün değil mi? Üç tane harften oluştu ve üç, üç harf. Üç harfin içinde üç harftir. Tılsımdır. O zaman her şey neyle gerçekleşti? Kün. Her şey kafla nun arası. Kef. Kaf kudretini kaftan alır değil mi? Kef, kaf. Kün dedi Rabbim. Değil mi? Kef. Nun. Burada görünmeyen gaybi bir vav vardır ama elif görünüyor. Oraya girmeyeceğiz. Harfler ilmi dersinde bunu görüyoruz. Her şey kafla nun arası gerçekleşti. Kaf ve nun. Diyeceğim ki gözünüzün önüne Rabbinize sorarken şu daireyi çizin öncelikle. Bismillahirrahmanirrahim. Varlık dairesini çizdiniz. Her şey noktadan. Ben bir gizli hazineydim, bilinmek istedim. Her şey noktadan meydana geldi. Noktayı koydur değil mi Rabbim? Aslında her şey elifin etrafında dönüyor. Bakın şu şekilde. Elif. Değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Bağlantıyı kurduk Cenab-ı Allah ile. Ne güzel. Burası işte bizim bu gördüğümüz neler mümkün ya Rabbim dediğimizde, hani benim bir videom vardı. Elif, Lam, Mim. Elif Rabbimizi sembolize ediyor. Lam, Cebrail'i Kur'an-ı Kerim'i getiriyor. Mim Muhammed, mimledi, bedenlendin, varoluş, dünyaya geldin. Tabii. Mim Muhammed. Şimdi mime bir dikkat edin, mim harfine. Mimledik aşağı doğru, aşağılara değil mi? Mim Muhammed. Mim kelim, e, harfi Peygamber Efendimiz'e ait bir harftir. Tamam mı? Şimdi mümkünler dairesine dönelim. Çok uzatmayacağım. Kurduk mu dairemizi? Burası mümkünler dairesidir. Mümkünat, tasavvufta mim künatlar, mümkünatlar diye geçer. Yani burası mümkünler dairesidir. Mümkünler. Neler mümkün?
Cevap, zihninizi araya sokmayın. Zihin sana diyecek ya saçmalama, abarttın. Dur diyeceksin zihnine. Her şey mümkün. Cevabını da ver. Yaradan'dan gelir. Her şey mümkün. Neden? Çünkü sen Allahu Teala'ya soruyorsun. Allahu Teala her şeyi yaratabilir mi? Evet. Onun katında her şey mümkün mü? Evet. İşte burada teslimiyettesin. Her şey mümkün. İstedikleri kadar insanlar abarttın desinler. Zihin seni yanılgıya düşürüyor. Mümkün. Buradaki mimi ve buradaki künü görebiliyor musunuz? Tamam. Çok güzel. Şimdi burada e, asıl bu dünya nedir? Mana aleminin maddeye yansımasıdır. Bu mümkünün mümkün zahir aleme yansımasıdır. O zaman ne yapacaksınız? Burası mümkünler dairesi değil mi? Zatın, hakkın olduğu yer noktayla başladı her şey. Rabbim yaz dedi. Kaf, kün değil mi? Her şey kafla nun arası gerçekleşir. Rabbim diyeceksin. Burada bir saat olarak düşünün. Saat çalışmaya başladı. Niyetinizi de ortaya koyun. Şuraya. Mesela buraya e, para yazın, şifa yazın, aşk yazın. Tamam mı? Hedef bu sizin e, hedef tahtanız olsun. Evet, Elif'te çok sırlar var. Aynen. Yazdınız, niyetinizi Rabbimize sordunuz. Neler mümkün? Buraya niyetinizi gördünüz. Saat çalışmaya başladı. Tık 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 tık. Burada saat çalışırken neye dikkat edeceksiniz biliyor musunuz? Buradan çıkan nedir? Bel kalemu ve ma yestarun. Kalemin satır satır yazdıkları and olsun diyor Rabbim. O zaman ben çekildim aradan, yazsın yaradan. Nereye? Levh-i mahfuza yazıyor yaradan değil mi? O zaman sen de yazıyorsun. Vel kalem nun çıktı buradan yazmaya başladı. Tık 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 saat işlemeye başladı değil mi? Şuradan şöyle dönüyor. Nun dönmeye başladı. Her şey kafla nun arasında gerçekleşti şurada. Her şey başladığı yere geri döndü. Değil mi? Sonsuzluk alemi başladı. Bunu nun burada çizmeye başladı, yazmaya başladı. İlk kalemdir değil mi? Külli akıl, Cebrail denir değil mi? Getiriyor, yazmaya başladı. Vel kalemu, bu arada ne yapıyorsun sen? Ayet okuyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Vel kalemu ve ma yesturun. Vel kalemu ve ma yesturun. Vel kalemu ve ma yesturun. Kün feyekün. Değil mi? O kün der, sen feyekün dersin. Kün aslında bize ait değildir. Tasavvuf İbn Arabi Efendimiz der ki biz utanırdık Rabbimden. Anladık ki kün demek ona aittir. Tabii ki ol. O, bunun manası nedir? O ol der, bizde olu verir. Manası nedir? O ol der, olu verir. O ol der, olu verir. O zaman burada teslimiyete geç diyor Rabbim sana. Diyor ki, şunu diyor sana.
Kün, sen ol dersin Rabbim, biz de oluverir deriz. Şahitlik makamı. Sen ol dersin Rabbim, biz oluverir. Sen ol dersin, biz oluverir deriz. O, o sadece ol der. O başka bir şey demez. Bize oluverir. Şahitlik. Şahitlik yapıyorsun sen orada. Oluverir Allah'ım. O yüzden kün feyekün emrinle diyoruz. Burada isteğinizin nunun yazdığını, vel kalemu ve ma yesturun ayetini tefekkür ederek lütfen e, o şekilde niyetlerinizi yapın. Ve teslimiyette siz sadece o nunun yazışını ne yapacaksınız? Seyredeceksiniz. Seyredalacaksınız. Evet.